Hepinize merhaba arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve nereden bizi izliyorsanız hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Evet arkadaşlarım, canlarım, bugün birlikte şu öfkeli, hızlı bir araç üretmemiz gerekiyor. Evet, yeniden hurdalıktan aldığımız aracı yeniden modifiye edeceğiz arkadaşlar. Hep birlikte yapalım. Ben diyorum ki siz de fikirlerinizi söyleyin. Bakalım bulduğumuz aracı nasıl bir şekilde sokacağız. Heyecanla araştıralım bakalım. En ucuzundan bulalım ve şuradan alalım arkadaşlar. Hurdalıktan başka almak istediğimiz araçlar nelerdir? Sizlerin yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada benim istediğim araç Mitsubishi Eclipse. Eclipse bulabilecek miyiz? Bakalım. Var mı abim burada? Mitsubishi arıyorum. BMW istemiyorum. Mercedes de istemiyorum. Bugün bana Mitsubishi lazım. Heh. Yok ya, otobüs olmaz. Otobüsün yarısı gitmiş. Hiçbir şey kalmamış. Bu da değil. Aa, aradığım bu değil. Bulmam lazım. Acaba nerede? Yalnız iyi malzemeler var burada da. He, bakıyorum da iyi şeyler bırakmışlar. He, işte be. Aradığım araç burada. Burada. Tavana çıkarmışlar. Benden saklamışlar. Aa, seni benden saklamışlar. Ben seni bırakır mıyım hiç? Aşk olsun. Aşk olsun. Seni buraya gizlemişler. Ben de seni almaya geldim. Seni küllerinden yeniden doğurmaya geldim. Ve seni bir öfkeli yapacağım. Bir hızlı yapacağım. Hem hızına yenileceksin, hem öfkene yenileceksin ve yarışta birinci olacaksın. O zaman hadi bakalım. Ellerimizi sıvayalım, kollarımızı sıvayalım ve indirelim. İndirdik arkadaşlar. Motor canavar gibi. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çünkü bu hızlı. Bunu da göreceksiniz. Ben bunu bir modifiye yapacağım. Bir toplayacağım. Bir güzelleştireceğim. Ondan sonra diyeceksiniz ki ya bizim de bir elden düşme araba vardı. Bir gelsen bir el atsan ya bir zahmet diyeceksiniz. Eminim diyeceksiniz. Gördünüz mü? Gelin şimdi gözlerinizle şu arabanın hurda haliyle gözlerinizi resmini çekin. Arkasından bakın bakalım nasıl bir şey yapıyor örümcek anne. O kadar iddialıyım arkadaşlar. Heyecan dorukta. Aracımızı yükledik tırımızın üstüne ve çekicimle, bütün çekiciliğimle çekiyorum aracımı ve modifiye dükkanıma doğru gidiyorum. Aradığım aracı bulduğuma göre artık gidebiliriz. Artık gidebiliriz. Açın yolları. Açın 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 açın. Hızlı ve öfkeli bir araç geliyor. Hızlı ve öfkeli bir araç geliyor. Mitsubishi araç. Ve bugün ilk defa modifiyenin içerisine girecek. Bakalım nasıl bir şey yapacağız. Hepinizin yardımına ihtiyacım var arkadaşlar. Bugün tek başıma değil, hep birlikte yapacağız, tamam mı?
Dükkan şuradaydı. Heh, uzakta değil. Ya dükkanın da yakın olması iyi oluyor ya. Valla bak hurdalığa gidiyorsun. Hemen arabayı alıp geliyorsun. Zaman kaybetmemiş oluyorsun. Sonra da aracını yapıyorsun. Sonra da yarışa katılıyorsun. Ama daha çok yolumuz var. Yarış için daha çok yolumuz var. Çok çok çok. İlk önce bir dükkanı el atalım. Şurada soğuk bir içecek yok muydu ya? Biri bana limonata ısmarlasa aslında çok iyi olur. Sıcakta da iyi giderdi. Neyse işimizi bitirince limonata içeriz. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayanları lütfen ama lütfen abone olarak izlemenizi tavsiye ediyorum. Örümcekgiller, Süpermen abi, bu kanallarımızı izleyin. Shorts videolarımızı kesinlikle kaçırmayın çünkü eğlenceli shorts videoları atıyorum. Onlar mutlaka izlensin bence, kaçırmayın arkadaşlar. Tamam mı? Geldik. Geldim, geldim, geldim. Geldim güzellik, seni bir şimdi yavru ceylan yapacağım seni. Tamam be. Şu vidayı da sıktım mı? Az kaldı işim. İşte be. Ama zormuş ha. Modifiye işi de kolay değil he bu arada. Bakmayın öyle. Yere yatıp da iki vida sıktığımı sanmayın. Neler yapıyorum ben altta neler. Yağ bakımı, altta egzozu bilmem nesi. Hiçbir şeyini bırakmıyor. Filtrelerini miltrelerini hepsini yapıyorum. Sonra dışını düzeltiyorum. Öyle kolay olmuyor yani bu işler. Anladınız mı? Evet. Bayağı da yıpratmışlar arabayı be. Sık sık bitmiyor ya. Bütün vidalar dökülmüş. Aa, tamam be. Üf. Az kaldı, az kaldı. Kolum da koptu, boynum da ağrıdı ama. Neyse dur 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 dur. Şöyle yaptım mı? Tamam. Bitti be. Bitti. Hey. Aa, sen ne güzel bir şey oldun böyle. Aa, gözlerime inanamıyorum. Ya sen benim cici yavrum oldun böyle. Ay civcivim benim. Ay sana civciv demek için de yani bilmiyorum. Bildiğin horoz oldun yani. Vallahi güzel oldu ya. Neyse hayvan figürlerini bırakalım da şunun güzelliğine bakın be. Yavrum benim be. Seni ben şimdi var ya asfaltta bir güzel ağlatacağım. Bir güzel ağlatacağım. Gördünüz mü? Heh. İşte böyle. Düğmeye basıyorsun, kapılar. Ondan sonra bütün açık olan kaportadır, tampondur. Hepsi kendini kapatıyor. İşte böyle bir özellik de yükledim. Mitsubishi'de yoktur demeyin. Var, var. Bizim aracımızda olmayan hiçbir şey yok. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani şu anda bu araç, Elipse aracımız şu anda bence Mercedes'e meydan okur. Satmıyoruz. Satılık değildir. Sahibinden satılık olmayan araç. Evet. Bak gördünüz mü? Ben bu işi seviyorum arkadaşlar ya. Yeniden modifiye yapmayı, eski yeni yapmayı, yenilikleri seviyorum, seviyorum. Kim derdi ki o aracı görüp de böyle bir güzelliğe bürünecek.
Ya işte bizim lensimiz de bu arkadaşlar. Lensimizi taktık ve işte estetiğimizi de yaptırdığımıza göre artık diyorum ki bir yolda araç bulsak da bir kapışsak mı ya? Bak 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 bak, açın yolları. Örümcek anne geliyor hızlı ve öfkeli. Aa, dur bakayım. Vay yavrum benim dostum, hoş geldin ya. Gözüm seni arıyordu. Haydi çektiniz mi arkadaşlar resmimizi? Örümcek Adam ve Örümcek Anne hızlı ve öfkeli araçlarıyla yarışacaklar. Kim daha iyi bir kapışma çıkartacak? İzleyip görün bakalım. Bana meydan okuyamazsın bugün. Çünkü ben buna çok emek verdim. Yağını yuttum ya. Limonata yerine yağ içtim ben, yağ içtim. Heh, tamam. Attık mı havamıza? İşte bu kadar. Bekle yavrum, geliyorum. Bekle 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 bekle. Seni kollarıma alacağım. Yeniden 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 seni kollarıma alacağım örümcek adam. Bekle. Geçiyorum seni. Hey, işte budur be. İşte budur be. Yavrum benim be. Kralsın sen var ya. Sen canavarsın ya. Sen var ya öfkelisin. Öfkene yenilme. Sakın. Sakın. Hızına yenil ama öfkene yenilme. Hadi bakalım. Örümcek adam. Boşuna dokundurma. Boşuna dokundurma. Bana yamuk yapma. Heh, işte öyle egzozumda boğarım seni yoksa. Az kaldı arkadaşlar. He, geçsin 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 geçsin. Bırakın bırakın bırakın, geçsin geçsin geçsin. Geçtiğini sansın, havalara girsin, tribe girsin. Senin var ya o tribini. He, adama vurdu. Adama vurdu. Suçlu. Örümcek adam suçlu. Örümcek adamı yakalayın. Gel gel gel. Gel, şaka yaptım, gel. Yanıma gel bakalım bir. Hangimizin arabası daha havalı duruyor? Bence benim araba çok havalı oldu. Örümcek adam, ne diyorsun? Güzel olmuş mu arabam? Sen bunu var ya, bak arkadaşlar biliyor. Sen bilmiyorsun. Bunun bir de önceki halini görsen derdin ki örümcek anne sen neler yapıyorsun ya. Evet, evet. Bir tek aşk yapmıyorum. Gördüğün gibi araba modifiyesi de yapıyorum örümcek adam. Ya bana güzel sözler söyle. Hadi beni öp, hadi beni öp.